Kardeşim çekeyim senin için. Şöyle denize karşı. Durduk, bir kahve içeceğim, yoruldum. Böyle yandan bağladım, bir şey oldular ama sıkınca iyi ya. Şeyi de alıyor. Ne o? Bunun içerisinde şeyin. Dur söyleyemedim adını. Şöyle açılıyor kardeşim. Göstereceğim şimdi. Ne o? Termos. Ha. Bayağı derin ya. Düşündüğümden. Bak şurada. Şimdi çıkartıyoruz bu kızı. Hop. Şöyle yandan da. Denizde böyle. Kahve içeyim, yola devam. Bak işte kamerayı bu yüzden istiyorum. Çünkü bunu sana gösteremiyorum. Şimdi deneyeceğim. Manidar müzik, manidar rota ve manzara. Ah be fıstık. Beraber gezseydik. Azıcık üşürdün ama. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama 40 dakikadır şunun içinde gidiyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Zaten yol kötü. Evet. Bir ASMR videosu daha. Evet. Görüyorsunuz. Sular. Evet. <clears throat> İkisi arasındaki fark gör diye. Heh. Şöyle. Abi çok güzel ya manzara. Ya şu kamera yetişmedi arkadaş ya. Evet kanalıma hoş geldiniz. Aşkım böyle bir yolu yok ya. Efso efso. Böyle bir şey yok. Hem viraj hem çam hem sonbahar. Allah'ım razı gelsin. Bak mesela eskiden olsa şuraya girerdim. Anladın mı? Şimdi tamam, bir su kenarı bulduk işte yani. Klasik Balıkesir sınırında bir yerdeyim, bilmiyorum nerede olduğumu. Şimdi ama şimdi götüm yemiyor. Özet. Anladın mı? Çeşme bak.
Yakışıklıya bak. Şimdi sizin için bir mola verdim. Can kardeşlerim için çalışıyorlar. Dedim ki şöyle bir şeyleri dağılsın. Hışırtı yapıyoruz şimdi. Yine tekrar ASMR denemesi. Bakın. Yine bir çeşme. Güzel bir köprücük. Nereye gitsem canlar burada ya. Bak. Kazlar, ördekler de var aşağıda. Güzel ya. Güzel. Bursa güzel. Gelsen kardeşim beraber gezeriz ya. Çok güzel. Rotayı da yollayayım sana. Sugar beğenirsin. Aşkım çok romantikti, dayanamadım bak. Zeki Müren diyor elbet bir gün buluşacağız. Görüyor musun? Akıyor. Köprünün üstündeyim ben. O da burada. Çok tatlı. İnşallah şu yol bozuk değildir, çıkarım diye düşünüyorum. Mevzimi de sana söyleyeyim de bir şey gelirse başımıza bakarsın. Bye. Şimdi ASMR denemesi yapacağım, tamam mı? Önce konuşacağım, susuyorum. Tutan olmadı. Bak bak ne çalıyor. Yorgun çalıyor, yorgun. Yolda fena. Garan sensiz geziyorum ya. Bak şurada bir yere girdim, bir kayboldum. Solda mandalar. Abicim sağdan bir türlü renkli renkli kuşlar, üstümden pelikanlar, karabataklar hepsi geçti. Gölün oralarda bir yerdeyim herhalde. Allah kerim, Allah kerim. Allah'ım razı gelsin. Yani hız meselesine gelince de Cano ben 200 yaptım bıraktım. Yani bir 10-20 daha var sanki yer ama neyse, su güzel ya. Su güzel. Bir kahve molası verdim. Yalnızız işte ya. Lone Wolf. Lone Wolf. Bulacağız bir Norveçli hatun artık, yapacak bir şey yok. Fıstık. Fıstık bu şarkı sana gelsin. Gitme sana muhtacım. Zeki Müren söylüyor. Ben de Yenişehir dağlarındayım. Saygılar sunuyorum. Allah çalışanın yar ve yardımcısı olsun. Allah tüm müminleri korusun.
Ablası bak, hayat, yollar ve tercihler üzerine kurulu. Kader. Böyle değil mi işte bu işler? Bu yolu seçiyorsun, başka bir yere gidiyor. Bu yolu seçiyorsun, başka bir yere gidiyor. Bu yolu seçiyorsun. Böyle böyle delirdik. Çok temiz delirdik. Bir de şu çöpler olmasa çok tatlı olacak ama belki bir 100 yıl sonra. Video çekeyim kardeşim. Ya 14-26'ymış abi zaten. Yani ağaç bayağı büyük. Büyük çantaya arkaya doğru uzuyor, sağ olsunlar motorda yıkadılar, insana döndü. Görüyor musun? Bayağı büyük yani. 58 litreymiş kardeşim. Bilmem, dert görür işte. Sağa sola giderken başka almam ben yani çantaya. Zaten bu arada devrilince muhtemelen buna çarpacaklar. Buraya. Fıstık bir mola verdim. Şöyle akan bir su, yol. Bir de böyle çeşme buldum, çeşme. Şöyle güzel. Çok güzel bir yola bağlandı. İnşallah yine bozmaz. Öbür yol biraz kötüydü. Kahvenin kalan kısmını içeceğim. Lordum ilginç ne anlatayım ya? Dalgayı çıkartıp sallayalım mı ya? İşte Çeşmebaşı, yol, işte 45 yaş depresyonu. Ne dersen de işte. Hani adı ne o, ne deniyordu buna ya? Testosteron yok değil. Neydi lan onun adı? Unuttum da bak. Neye giriyordu? Ha, antropoz. Ha. Bunları anlatacağız. Kahve içeceğiz biraz. Mola vereceğiz. Allah razı gelsin. Bakın nehirler, sular akıyor. Çok güzel Bursa. Yavru. Bak Bursa. Nehir, su. Oradan hop deniz akıyor. Bu yol da düşündüğümden daha kötüymüş. Yaklaşık 11, 29 kilometre. 18'ini geldim. İstemeden offroad yaptım. İstemeden. İstemedim yani bunu. Kaya kaya geldik kardeşim. T harfi çıkıp duruyor burada. Değişik. İlhan abimizin hastasıyız Sarı Reis'le beraber. Bizi bu bataktan çıkaracaklar inşallah. Bak. Bursa. Muazzam Bursa'mız. Şöyle bir güzellik gördüm. Kardeşlerime yollayayım dedim. Kamera gelince bunlara gerek kalmayacak. Evet kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yani bir İsviçre değil ama fena değil ya. Çınar ormanları. Yolda böyle.
Canlar öncelikle günaydın. Şimdi anlıyorum ki videolarımın hakkını vermiyorsunuz. Çünkü ben size dün motorumu videoladım. Şefim bu yeni kız. Yakışıklı dedim, delikanlı dedim. Uzaktan gösterdim, yakından da göstereyim. Yavru bu. Maşallahlarınızı alırız. Bak lan çakma çözüm. Gördün mü? Şey buldum. Ucuzundan. Neyse. Kız bu. Çantamı da taktım. Geziyoruz. Şimdi. Neden götüm yemiyor? Çünkü malım kıymetli. Bir, iki, devirsem kaldıramazsam ne yapacağım diye düşünüyorum, kaygılanıyorum. Takdir edersin ki. Ama bu yol Hero için nothing. Nothing. Ama şimdi everything. Kafalar 1 milyon. Soğuk oğlum bu arada. Macera biraz büyüdü düşündüğümden. Bu Yenice Dut Limanı'ndan Karacabey'e biraz yol bozukmuş. Azıcık da çamur. İstemeden offroad yaptık. Bak. Oradan da deniz gözüküyor. Fıstık buralardayım. Kuş gölü falan var. Mandaları gördüm. Üstümden pelikanlar geçiyor bilmem ne. Hava sıcak. Nasipse bakalım bağlayacağız bir yere. Güzelliği görüyor musun? Böyle bir manzara gerçekten yok. Yolda böyle. Kız da burada. Zeki, Zeki canım Zeki. Bak böyle bir şey yok. Arkaya doğru da göstereyim. Muazzam, muhteşem, fantastiko. Yavrum çok güzel gidiyorduk bak. Zeki demiş ki elbet bir gün buluşacağız. Yol gitgide kötüleşiyor. Daha çok var. 13 kilometre böyle gitmem inşallah diye düşünüyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Sanırım şu tarafa doğru bu dağı aşacağız. Hayırlısı, hayırlısı. Kardeşim. Ellerine sağlık, hallettin herhalde aldığım kadarıyla. Biz de bir ufak mini tur yaptık şimdi. Yayla mayla bir şeyler bir şeyler, ormanlar falan. Şimdi devam edeceğiz de bir çiş ve su molası verdik. Çeşmeden içtik. Allah Ramazan Otoman, bayram bayrama, Ayşe Batba hepsinden Allah'ım razı gelsin. Yavru çekmeyecektim ama çekilmeyecek gibi değil bak. Tam 40 dakikadır şunun içinde gidiyorum. Böyle bir şey olamaz. Normal bir yolculuğa çıktık. Zaten yol bozuk. Böyle görüyorsun. Normalde. Ama 40 dakikadır şunun içinde gidiyorum kardeşim. Islandım, mıslandım. Çişim geldi. Kaydım maydım. Şükür bir şey yok.
Yavru taktırdım. Bak alışveriş bile yaptım. Taşıyorum. Bu açık hali. İçi bayağı geniş. Buna bir çanta yaptırılabilir. Yeni çiçek aldım. Çok güzel. Hiç üşütmüyor elleri. Yeni çiçekler. Burası da İznik. Fena değil, dalgalı. Kız da burada. Ufak bir mola, biraz dolaşacağız. Sensiz kahve içiyorum kardeşim. Evet. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi siktir edin, unutun ya. Ne abone olacaksınız Allah aşkına. Bak şu güzelliklere bakın kardeşim. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar Hacı abi.